İnsanlar dünyaya ilk gözünü açtıklarında ailelerinin doğrularıyla karşılaşırlar. Tek öğrendikleri ailelerinin doğruları olduğu için de bunları benimserler. Zamanla başka unsurlardan da etkilenerek kendi fikirlerini oluştururlar. Din de aslında tam olarak böyle. Ailelerinin doğrularıyla büyüyen bazı insanlar kalıplarının dışına çıkarak dini tercihlerinde bir takım farklılaşma gösterebiliyorlar. Ben de bugün bir futbol kanalı olduğumuz için dini farklılaşmanın futboldaki etkilerini araştırdım. Birçok din arasında geçiş yapan futbolcular var ancak biz sonradan Müslüman olanlara bakacağız. Sonradan Müslüman olan futbolcular sizlerle olacak. Listemize geçmeden önce çok kısa bir hatırlatmam var. Bilmeyenler için kanalımızda bir forma çekilişi düzenliyoruz. Katılmak için tek şart abone olmak. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi dilerseniz gelin birlikte sonradan Müslüman olan futbolculara bakalım. Keyifli seyirler. Paul Pogba. Dünyaya Müslüman olarak gelmeyen ve annesi dışında ailesi Hristiyan olan Paul Pogba, arkadaşları sayesinde İslamiyetle tanışmış bir futbolcu. İslam'dan sonra gerçek huzuru bulduğunu söyleyen Paul Pogba, iki bin on dokuz yılında yaptığı açıklamayla nasıl Müslüman olduğunu anlatmıştı. Çok sayıda Müslüman arkadaşım vardı. Her zaman konuşurduk. Kendimi birçok konuda sorguladım. Sonra araştırma yapmaya başladım. Arkadaşlarımla bir kez dua ettik ve farklı şeyler hissettim. Kendimi gerçekten iyi hissettim. O günden beri bunları yapmaya devam ediyorum. Günde beş kez ibadet etmek zorundasınız. Bu İslamiyet'in temellerinden biri. Müslüman olmak beni çok değiştirdi. Hayatta bir şeyleri fark ettim. Belki de beni daha huzurlu bir insan yapıyor. Annem Müslüman olmasına rağmen ben Müslüman bir şekilde büyümedim. Ancak herkese saygı göstererek büyüdüm. İslamiyet herkesin sandığı gibi terörizmle alakası olan bir şey değil. Medyada duyduğumuz şeyler çok başka. İslamiyet güzel bir olgu. Tanımanız gerekiyor. İslamiyet tüm insanlara ve her şeye saygıdır. Frederic Kanoute. Kanoute yirmi iki yaşında Müslüman olan ve İslamiyetle tanışması futbol hayatında etkileyen bir isim. Malili futbolcu Kanoute bu konuda oldukça hassastı. Sevilla'da forma giydiği dönemde kulüp bir bahis şirketiyle göğüs sponsorluğu konusunda anlaşma yapmıştı. İslamiyet'te bahis haram olduğu için Kanoute bu reklamı göğsünde taşıyarak milyonlarca insanın bunu görmesini istemiyordu. Sponsor bahis şirketi de buna farklı bir çözüm buldu. Sadece Kanoute'ye özel olarak formalara sponsorsuz çıkma izni verdi. Sahadaki diğer on kişi göğsünde sponsorun ismini taşırken o taşımıyordu. Thierry Henry. Arsenal'in unutulmaz futbolcularından biri olan Thierry Henry geçtiğimiz senelerde Müslüman olduğunu açıklamıştı. Henry, beIN Sports'un Katar'da yayın yapan kanalına İslam'ı seçtiğine dair açıklamalarda bulundu. Fransa milli takımındaki Müslüman arkadaşlarının kendisinin Müslüman olmasındaki etkisinden bahsetmişti. Henry İslamiyet'i benimsediğini ve Müslüman olduğunu ancak dindar olmadığını açıklamıştı. Diğer dinlere mensup olan insanlara sesleniyorum. İslam'ı merak ediyorlarsa etraflarına baksınlar. Dünyayı gözlemlesinler. O zaman İslam'ı anlayacaklardır. İslam'la tanışmamda takım arkadaşlarım Anelka, Abidal ve Ribery'nin etkisi oldu. Onlarla konuştukça kendimi İslam'a yakın hissettim ve kalbimle İslam'a inandım. İslamiyet benim için her şeyden önce gelmeye başladı. Philippe Senderos. Bir dönem Arsenal ve Milan formaları giyen defans oyuncusu Senderos sonradan İslam dinini tercih edenlerden. İlahiyat bölümü mezunu olan Senderos futbol dışında dini kitaplar okuduğunu açıklamıştı. Philippe Senderos Manchester İslam Merkezi'nde Müslüman olduğunu açıkladığında tarihler iki bin on iki yılını gösteriyordu. Eric Abidal.
Doğduğunda Hristiyan olan Abidal, Hayat Kebir adında bir hanımefendiyle evlendikten sonra dine bakış açısı da tamamen değişmişti. iki bin yedi yılında eşinin Müslüman olmasından etkilenen yıldız futbolcu İslam dinini tercih etmişti. Barça'nın ünlü sol beki Eric Abidal sık sık Kuranı Kerim okumasıyla biliniyor. Barça'da forma giydiği dönemde sağlık sorunlarıyla uğraşan ve sahalara geri dönen Eric Abidal, Aralık iki bin on dörtte futbol hayatını noktalamıştı. Futbolu bıraktıktan sonra da kanser olduğu dönemlerde İslamiyet'in kendisini ayakta tuttuğunu söylemişti. Ricardo Fati. Bir dönemler ligimizde Bursaspor ve Ankaragücü formaları giyen Ricardo Fati'nin babası Müslüman ancak annesi değil. Senegalli futbolcu annesinin etkisiyle Hristiyan olarak büyüse de yirmi yaşında çevresinin etkisiyle İslam'ı seçti. Ricardo Fati'nin iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında Sivasspor'da forma giyen abisi Dudu Jacques Fati ise Müslüman değil. Robin Van Persie. Robin Van Persie aslında tam olarak Müslüman olduğunu açıklamıyor. Eşi Müslüman olduğu için Müslümanım diyor. Eşi Müslüman olan Hollandalı futbolcu kendisini herhangi bir dine yakın görmediğini, Hristiyan, Müslüman ya da Yahudi olmadığını ancak eşinden dolayı Müslüman gibi yaşadığını söyledi. İslamiyet'te Müslüman bir kadının gayrimüslim bir erkekle evlenmesi caiz olmadığı için böyle bir karar almışlardı. Danny Blum. Alman futbolcu Danny Blum sonradan Müslüman olan futbolcular arasında. Müslüman olmasındaki en büyük etkenler büyüdüğü çevrede Türk ve Müslüman arkadaşlarının olması ve bir cami ziyaretinde duyduğu huzur olmuş. Danny Blum, bir camiyi ziyaret ettim. Orada kalbime huzur geldi sözleriyle Müslümanlığı seçtiğini açıklamıştı. Nicolas Anelka. Bir dönem Fenerbahçe'de forma giyen Fransa'nın önemli futbolcularından Anelka, iki bin dörtte arkadaşlarıyla yaptığı bir din söyleşisinden etkilendi ve İslam'ı seçti. Ramazan ayında tutulan oruçtan ve Ramazan ayındaki atmosferden etkilenen Anelka böyle bir seçim yapmıştı. Ayrıca Anelka adını Bilal Abdülselam olarak değiştirdi. Ramazan ayından etkilenmesine rağmen futbolculuk hayatında oruç tutamadığını, çünkü oruç tuttuktan sonra çıktığı maçlarda sakatlandığını belirtti. Marlon King. İngiltere'nin çeşitli kulüplerinde futbol oynayan Marlon King, ülkesinde işlediği bir suç sonrasında hapis cezası aldı. Bir dönem Premier Lig'de oynayan Jamaikalı Marlon King, cezaevine düştükten sonra İslam diniyle tanıştığını ve Müslüman olduğunu açıklamıştı. Emmanuel Adebayor. Ülkemizde Başakşehir ve Kayserispor formaları giyen ünlü futbolcu Emmanuel Adebayor, iki bin on dörtte yani Türkiye'ye gelmeden hemen önce İslam dinine merak saldığını açıklamıştı. iki bin on beş yılında ülkesinde düzenlenen törende kelime-i şehadet getirerek Müslüman olmuştu. Müslüman olduktan iki yıl sonra Süper Lig'e Başakşehir formasıyla adımını attı. Franck Ribery. Müslüman olan bir hanımefendiyle evlendikten sonra İslamiyet'i seçen Ribery, din değiştiren futbolcular arasında belki de en bilinenidir. Dünyaca ünlü futbolcu Franck Ribery, Müslüman olan eşinden etkilenip İslam dinini seçmişti. Eşiyle Galatasaray'a gelmeden hemen önce iki bin dört yılında evlenmişti. Yani Ribery Türkiye'ye geldiğinde Müslümandı. iki bin dört iki bin beş sezonunda Galatasaray'da forma giyen ve olaylı bir şekilde takımdan ayrılan Franck Ribery maç önceleri dua ediyor. Ribery Bayern'de oynadığı dönemde de alkollü içecekle verilen pozlarda bulunmamaya gayret gösteriyordu. Julien Faubert.
Futbol kariyerinde Real Madrid geçmişi de bulunan Fransız futbolcu Julien Faubert iki bin on bir iki bin on iki sezonunun devre arasında Elazığspor'da oynadı. Faubert, Cezayir asıllı Müslüman bir hanımefendiyle evlenmesinin sonucu olarak İslam'ı seçti. Kolunun arkasında Allah yazılı bir dövme de var. Abel Xavier. Bir dönem Galatasaray'da oynayan Abel Xavier, Liverpool'dan bir yıllığına kiralanmıştı. Bir yıllık kiralık dönemi boyunca hayatının böylesine değişeceğini kendisi bile tahmin edemezdi. Türkiye'ye gelince İslamiyet'le tanışan Abel Xavier, Galatasaray'ın kendisinin din seçimi üzerindeki etkilerini şöyle anlatıyor. İslam diniyle kendimi özdeşleştirmem iki bin üç yılında Galatasaray'da oynarken başladı. Müslüman bir ülkede olmak hayatımın değişmesine neden oldu. Acı çektiğim zamanlarda huzuru İslam'da buldum. Barışı, eşitliği ve umudu aşılayan bir dini yavaş yavaş öğrendim. Kendimi böyle çözdüm. yirmi yıllık futbolculuk hayatımda sahadaki hareketlerim nedeniyle sürekli yargılandım. Ve aslında kimse beni tam olarak tanımıyordu. Bir Hristiyandım ancak Portekiz dışındaki hayatım hep İslam'ın içinde geçti. Ve huzuru, dengeyi böyle buldum. Sadece dış görünüşümle değil, görüşlerimle de kendimi anlatmak istedim ve futbolu bıraktım. Futbola devam ettiğim zaman İslam'ın gerektirdiği her şeyi, örneğin oruç tutmayı yapamıyordum. Djibril Cissé. Bir dönemin ünlü Fransız golcüsü Djibril Cissé, Hristiyanken Müslümanlığı ve daha sonra tekrar Hristiyanlığı seçmişti. Jude Littler'la evli olduğu dönemde Müslüman olan Cissé, boşandıktan sonra tekrar eski dinini seçmişti. George Weah. Bir zamanların Milan efsanesi George Weah da tıpkı Djibril Cissé gibi Hristiyanken Müslüman, daha sonra tekrar Hristiyanlığı seçenlerden. Müslüman olduktan on yıl sonra Liberya Devlet Başkanlığı'na adaylığını koyan Weah bu dönemde tekrar Hristiyan olmuş ve hatta seçimleri de kazanmıştı. Bu arada George Weah ülkesinde başkan seçilme adına böyle bir tercih yapmadı. Zaten Liberya'nın yüzde otuz beşi Hristiyanken yüzde yirmi beşi Müslüman. Sırf seçilmek için dinini değiştirmesi söz konusu değil. Evet, sonradan Müslüman olan futbolcular bu kadardı. Bugün farklı bir konu seçmek istedim. Umarım seçtiğim konuyu ve videomuzu beğenmişsinizdir. Beni seyretmeye vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın.